Bugün burada Enerji İşçileri Sendikası'nın 12. kuruluş yıl dönümünü kutlamak ve temsilciler eğitim programını icra etmek üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bu anlamlı günde yalnızca bir yılı değil bir birikimi, yalnızca bir tarihi değil bir kültürü birlikte anıyor ve geleceğe birlikte bakıyoruz.
Genel Başkanımızın liderliğinde yenilikçi ve enerji sektörüne soluk getiren bir sendika anlayışıyla 7/24 sahalardayız, iletişimde kuvvetliyiz. Bütün işçi arkadaşlarımızın yanındayız. El birliğiyle omuz omuza, sırt sırta vererek bütün engellemelere karşı bu mücadelemizi sürdürmeye devam edeceğiz.
Enerji İş Sendikası artık enerji kolunda çalışan bütün emekçilerimizin güvenli bir limanı, sırtını vereceği güçlü bir çınar ağacı olduk. İnşallah sizlerle beraber emin adımlarla daha güzel günlere kavuşacağız. Biz Türkiye'de çalışan 280 bin enerji kolunda çalışan bütün emekçilerimizin hepsine talibiz. İnşallah hepsini buraya davet edeceğiz ve inşallah bu işi de başaracağız.
Biz bu adımları atarken, sendikamızı büyütürken kendi teşkilat yapımızı da güçlendirmek adına bir yıl evvel Enerji İş Akademimizin temellerini attık. Bir yıl boyunca da sendika genel merkezimizde verimli eğitim programlarımızla önce kendi teşkilatımızın bilgi donanım becerilerini geliştirdik. İlerleyen dönemlerde de bu eğitimlere temsilci arkadaşlarımızı da sık sık davet ederek sahadaki gücümüzü de geliştireceğimizin sözünü veriyoruz.
Teşkilatımızın liderliğini üstlenen, vizyonuyla yolumuzu aydınlatan, kararlılığıyla bu mücadeleye yön veren kutsal emek davamızın öncü lideri, saygıdeğer kurucu Genel Başkanımız Sayın Mahmut Altınsu'yu kürsüye davet ediyorum.
Hepiniz 12. kuruluş yıl dönümümüze hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Siz neredeyseniz biz de oradayız arkadaşlar. Öncelikle sendika olarak bizim görevimiz bütün işçilerimizin, üyelerimizin hakları, menfaatlerini korumak, kollamak, daha iyi bir seviyeye getirebilmektir. Bugüne kadar hiçbir zaman işçinin parasını çarçur etmedim. Edilmesine de müsaade etmedim ve Allah bende bu sağlığı, sıhhati, afiyeti daim ettiği müddetçe de asla da etmeyeceğim arkadaşlar. Şimdi baktılar ki hiçbir şekilde yok edemedikleri Enerji İşçileri Sendikası'nı sırf doğruları ve hakkı hakkaniyeti konuştuğu, haykırdığı için, gerçekten sendikacılık yaptığımız için şimdi bizi askıya alma kararına gittiler. La sizin feriştahınız askıya alsa bizim ne olur? Ne olur? Ama ben her zaman söylüyorum. Firavun güçlüydü ama Hazreti Musa kazandı. Nemrut da güçlüydü ama Hazreti İbrahim kazandı. Ebu Cehiller, Ebu Lehebler hep güçlüydüler, hep kuvvetliydiler ama iki cihan peygamberi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kazandı. Allah güçlüden değil, haklıdan yanadır. Siz, biz iyi olalım, emin olun Allah bizim hakkımızı bize nasip edecektir arkadaşlar. Bizlere gerçekten desteğini esirgemeyen, nasıl bir sendikacılık anlayışına sahip olduğumuzu bilen ve bu noktada da bugün bizlerin burada bir araya gelmesine vesile olan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Vedat Işıkhan Bey başta olmak üzere bizler için çok kıymetli olan dürüst, samimi, ilkeli, ahlaklı Çalışma ve Sosyal Genel Müdürlüğün bugüne kadar görmüş olduğu en kıymetli insan Mehmet Baş'a gönülden yürekten teşekkür ediyorum.
Bir yerde sendika olmayabilir ama onlar kendi arasında işverene karşı bir temsilci seçebilirler. İş yeri sendikası temsilcisi dediğimiz zaman o iş yerinde yetkiyi almış, örgütlenmiş bir temsilciden ve sendika tarafından seçilmiş bir temsilciden bahsediyoruz. O kişi sendika adına orada faaliyetleri yapabilen, işverene karşı mevzuatın hukuken koruduğu bir kişidir. O yüzden iş yeri sendika temsilciliği unvanı, statüsü çok önemlidir.
Sendikalı olmayan iş yerlerinde iş kazası oranı sendikalı olanlara göre daha yüksek. Bu da şunu gösteriyor, yani birbirleriyle dayanışma ve işbirliği içinde olan iş yerlerinde iş kazaları oranı daha düşük. Dolayısıyla bütün bunları azaltmak için iş sağlığı güvenliğini hem bireysel olarak hem de kurumsal olarak ve sosyal olarak bu bilinci bütün topluma, bu bütün kendi zihinsel dünyamıza yaymamız gerekiyor.
Ne söylediğimiz çok önemli ama ne söylediğimiz kadar nasıl söylediğimiz de önemli. Görüşmelerde temsilcilik yaparken dik durmak, dik oturmak, jest ve mimiklerimize dikkat etmek, telefonla oyalanmamak, telefona bakmamak, not bile alıyorsak, hele de kritik görüşmelerde telefona not alsak dahi kesinlikle telefona alınmaması gerekiyor. Yani onu defter kağıtla alınması lazım. Çünkü karşıya biz şu mesajı veriyoruz. Yani seni dinlemiyorum, işte ilgilenmiyorum, ha anlat geç falan. Yani bu böyle bir iletişim kurulamaz.